Merhabalar.
Merhaba.
GRI Sigorta pandemi nedeniyle gerçekleştiremediği resmi açılışını bugün 9 Eylül'de gerçekleştiriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncelikle sizi tanıyalım, arkasından görüşlerinizi alalım.
Tabii, Selçuk Akkaya ben, Karadeniz Bölge Müdürüyüm. GRI Sigorta açılışımız pandemi sebebiyle süreç uzadı maalesef ama çok güçlü bir yapıyla sektöre girdik. Kısa zamanda 6 ay gibi bir zaman dilimi içerisinde 1500'e yaklaşan acente sayısına ulaştık. Sektörde de şu anda ilk 20 içerisine girdik, hatta 17. sıralara geldik. Daha da fazla ürün segmentiyle çok kısa zaman içerisinde çok daha güzel yerlere geleceğiz. Bizi tercih eden tüm acente dostlarımıza, tüm sigortalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kısa zamanda böyle bir başarı, hakikaten bu bir başarı hikayesi. İnşallah hep birlikte çok güzel işler becereceğiz.
Güney Ege Bölge Müdürüyüm. Bizim bölgemiz ikiye ayrılmış durumda. Kuzey ve Güney olmak üzere. Güney Ege Bölgemi ben bakıyorum. Dediğiniz gibi işte pandemi nedeniyle açılışımız biraz ertelendi ama artık bugün gördüğünüz gibi ihtişamlı bir şekilde açılışı yaptık. İnşallah herkese hayırlısı olsun diyorum yani. Bütün yani tabii Ege bölgesinde olmasından dolayı genel müdürlüğün dolayısıyla Ege bölgesinden daha çok katılım var. Ama tabii ki gerek Antalya'dan, İstanbul'dan, Bursa'dan da acentlerimiz geldi ama tabii ağırlıklı olarak genelde Ege bölgesinden.
Ben Türkay Ünal, İç Anadolu Bölge Müdürüyüm Ankara'dan. Ankara'dan geliyorum. Bu mutlu günümüzde burada olmak istedim. Dolayısıyla bura çok güzel bir ambiyansı var. Artı bu 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu olması sebebiyle de çok güzel bir ambiyans oldu. Acentelerimize iç içe olduk. Genel müdürümüze bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Genel müdür yardımcılarımız ve ekibi, toplam buradaki ekip için ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, çok güzel bir ortam. Hepimize hayırlı olsun. Bol kazançlı günler diliyorum. Ortam gayet sıcak, samimi. Zaten bu samimiyet Rüstem Bey'den gelen ve bölge müdürlerimizden, genel müdürlüğümüzün tüm birimlerinden gelen güzel bir atmosfer. Samimiyete zaten biz hep inandık, güvendik. Acentelerimiz de bu anlamda hep bizi yalnız bırakmadılar, yanımızdalardı. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Sigortacılıkta güzel bir yere geleceğimize inanıyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
GRI Sigorta pandemi nedeniyle resmi açılışını gerçekleştirememişti. Bugün gerçekleştiriyor 9 Eylül'de. Öncelikle sizi tanıyalım, arkasından da görüşlerinizi alalım açılışla ilgili.
Erdal Usul ben. GRI Sigorta Kuzey Ege Bölge Müdürü olarak görev yapıyorum.
Rüstem Bey.
Böyle anlamlı bir günde 9 Eylül malum, açılışımızı bugün aldık. İşte bütün ortaklarımız, bütün iş arkadaşlarımız hep beraber bu mutlu günde açılışımızı yapıyoruz. Vallahi bu pandemi dönemi için aslında çok başarılı ve güzel bir organizasyon oldu.
Sektörün önde gelen acenteleri hep birlikte güzel bir gün yaşamaya çalışıyoruz. GRI Sigorta'nın böyle de bir başarısı olsun istedik.
Nilüfer Günsür ben, Akdeniz Bölge Müdürüyüm. Bugün şu inanılmaz keyifli bir gün çünkü hem 8-9 aydır ertelediğimiz bir birlikteliği bir araya geldik. Gerçekten heyecanla bekliyorduk. Tabii bizim için en kıymetlisi de şu, 81 ilden acentemiz bizimle bugün beraber. Bizi son derece mutlu etti çünkü şirketin bir bebek gibi düşünün. Doğduğu günden itibaren 9 aylık bir bebeğe bu acentelerimizle beraber bu boyuta getirdik. Bugün bu nedenle son derece mutluyuz. Yani bence hem organizasyon anlamında son derece keyifli. Ben bizim kadar acentelerimizin de enerjisinin çok yüksek olduğunu ve bu birlikteliğe ve bu ortama tamamen yansıttığını hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.